Malum yaz geldi, karpuz çıktı. Az önce aklıma geldi. Sabahtan kalan çayla böyle biraz karpuz suyunu karıştırıp içine buz atıp acayip güzel bir karpuzlu çay yaptım. Yani karpuzlu iced tea olmuş oluyor. Bayağı o Fuse Tea'nin falan tadına yakın ama çok fazla karpuzlu yapmışım. Biraz kırmızı oldu. <laughs> Bir dahakine çay oranının biraz daha fazla olması lazım. Sabahtan kalan çay demlikte bitti. Ama biraz daha fazla çay olsa daha dengeli bir karışım. Birazcık da içine limon olsa gerçekten efsane bir iced tea olur. Bu yaz çok keyifli geçeceğe benziyor. Ben bu şişeyle her türlü <laughs> değişik içeceği yapmaya devam edeceğim. Buradaki bisiklet yollarını hep yenilemişler ya. Şahane olmuş valla. Arkada rahat mısın? Kayısılar iyice kızarmış. Şimdi çıkıp birazcık toplayacağım bunlardan. Çıktım. Ağacın içindeyiz şu anda. Burada bir sürü güzel kızarmış kayısılar var.
Safa kendine dikkat et, oldu mu? Ha, tamam, el sallıyorsun.
Tamam. Islandın mı sen de? Tamamdır, eve yetişeceğiz şimdi.
Yapmamız gerekiyor.
Evet, yıkamamız gerekiyor. Yıkayıp yeriz şimdi. Bugün kayısıdan yana nasibimiz açıldı. <laughs> Gündüz kayısı topluyordum ağaçtan. Şimdi hediye geldi bir kutu kayısı Malatya'dan. Ama bunlar gerçek kayısı ya. Bunlar acayip. <laughs> Bu arada dünkü videoya yaptığınız yorumları okuyorum şimdi. Bayağı uzun uzun yazmışsınız. Çok güzel fikirler veriyorsunuz. Bayağı yardımcı oluyorsunuz. Çok teşekkürler. Bakalım önümüzdeki günlerde ne kadarını uygulayabileceğim bu tavsiyelerin. Hep beraber göreceğiz. Bir açalım bakalım. Birazcık yeşil gibi ama sanki daha olmamış mı?
Tadına bak istersen.
İzleyenler şimdi diyor ki bir yıkasaydın. Bak daha yumuşamamış hali bile, kütür kütür hali bile acayip tatlı. Güzel. Ama daha yumuşamamış. Zamanla daha güzel olur bence.
Yumuşamaması bence daha güzel.
Bugün acayip bir gündü. Acayip açtım böyle. Canım birçok şey yemek istedi. Ben de canım ne istediyse yedim. Hiç sakınmadım. Diyet miyet hiç böyle umursamadan. Sonra tabii bayağı bir eksilere düştüm. <laughs> Ondan sonra da ver elini bisiklet, sonra yürüyüş falan. Bugün deli gibi dışarılarda vakit geçirdim. 1,5 saat kadar falan yürüdüm az önce. Yani aslında şöyle söyleyeyim. 12 kilometre falan bisiklet sürdüm. Sonra bir 7,5 kilometre falan da yürüdüm. Artık bacaklarım tamam dedi. Yeter, daha fazla yapma, yoksa yarın çok <laughs> güzel bir gün olmayacak. Ama günü yine artıda tamamladım. Hatta bayağı kalori de arttırdım, böyle 300 kalori falan. Özetle iyi gidiyor. Bazı günler böyle hani şey yapıyorum. Kendimi kırmıyorum. Ve canım ne isterse dümdüz yiyorum. Sonra tabii yollara atıyorum kendimi ve yediklerimi tekrar yakıyorum. Öyle geçti işte bugün de. Günün özetini verip bu videoyu da bitireyim dedim. Kendinize iyi bakın. Yarın görüşmek üzere.